Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşta askeri kayıpları her geçen gün artarken, Ukrayna tarafı Rusya'nın bugüne kadar 115 bin asker kaybettiğini açıkladı. Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Ofisi Danışmanı Mihail Podolyak, Rus ordusunun savaşın başladığı 24 Şubat tarihinden bugüne kadar Ukrayna'da 115 bin asker kaybettiğini belirtti. Bu rakama ölülerin yanı sıra yaralıların da dahil olduğunu ifade eden Podolyak, savaşın 132. gününde Rus ordusunun kaybı 115 bin kişidir. Ordu birlikleri 36 bin, özel askeri şirketler ise 12 bin kişi kaybetti, gerisi yaralı dedi. Rusya'nın Ukrayna ile savaşta verdiği gerçek kayıpların Ukrayna Savunma Bakanlığı tarafından resmi olarak açıklanan rakamların çok üzerinde olduğunu ifade eden Podolyak, savaşın şu anki aşamasında Ruslar her gün 100 ila 200 kişi kaybediyor. Ayrıca her gün 600 ila 700 kişi yaralanıyor. Toplam yaralı, ölü ve sakat sayısının 80 bini aştığını düşünüyorum dedi. Rus komutanlığının hala bu durumdan memnun olduğunu aktaran Podolyak, tabii şimdi çok mutlular. Bazen günde 1000 kişi kaybediyorsunuz, bazen 100 kişi kaybediyorsunuz, bunlar biraz farklı rakamlar. Onlara göre savaşı başarıyla veriyorlar. Bir gün Ukrayna için kötü bir gösterge. Kayıplarımızı mümkün olduğunca en aza indirmek istiyoruz dedi. Diğer yandan Ukrayna ordusu, Donbas Oblast'ında Şizne bölgesinde Rus ordusuna ait yeni bir cephaneliği de HIMARS sistemleriyle vurarak imha etti. İngiltere Savunma Bakanlığı, Rusya'nın nispeten hızlı bir şekilde Lysychansk'ı ele geçirmesinin kontrolünü tüm Luhansk Oblastı topraklarına yaydığı belirtildi. İngiltere Savunma Bakanlığı sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, Rusya'nın savaşın doğrudan amacı olarak sunduğu politika hedefine, yani Rusya'yı kurtarmaya karşı önemli ilerleme talep etmesine izin veriyor. Savaşın önceki aşamalarından farklı olarak, Rusya muhtemelen en az iki kuvvet gruplaması arasında makul ölçüde etkili bir koordinasyon sağladı. Muhtemelen General Alexander Lapin tarafından yönetilen merkezi gruplandırma ve muhtemelen kısa süre önce General Sergey Surovikin'i atadı. Ukrayna kuvvetleri muhtemelen mevcut planlara uygun olarak büyük ölçüde iyi bir şekilde geri çekildi. Ukrayna'nın elindeki Severodonetsk-Lysychansk bölgeleri, Rusların üç taraftan saldırabileceği bir çıkıntı veya çıkıntıdan oluşuyordu. Ukrayna kuvvetlerinin artık daha kolay savunulabilir, düzleştirilmiş bir cephe hattına geri dönebilecekleri konusunda gerçekçi bir olasılık var. Donbas Savaşı, yavaş ilerleme oranları ve bu süreçte Rusya'nın toplu topçu istihdamı, kasabaları ve şehirleri düzleştirmesi ile karakterize edildi. Donetsk Oblast'ındaki çatışmalar neredeyse kesinlikle bu şekilde devam edecek denildi. Öte yandan Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Belarus'un Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşa dahil olabileceğine yönelik provokasyonların bulunduğuna işaret ederek, Belarus'un savaşa girmeyeceğine inanıyoruz dedi.
Zelenski, gerçekleri açıkça konuşmaları gerektiğini belirterek, Belarus topraklarından Ukrayna'ya çok sayıda çeşitli menzillerde roketler fırlatıldı. Fakat bunun Belarus halkının kararı olmadığını anlıyoruz ve Belarus halkının bu savaşa dahil olmamak için her şeyi yapması gerektiğine inanıyoruz dedi. Bu konuda sorumluluk sahibi insanların sessiz kalmaması gerektiğini kaydeden Zelenski, bu atışları biz değil bizim topraklarımızdan Rusya Federasyonu yapıyor diyemeyiz. Bence bu haksızlık diye konuştu. Zelenski ayrıca, Donetsk'in Kiev'in kontrolündeki bölgelerinde askeri yönetimlerin kurulması talimatı verdi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Donetsk Oblast'ında Kiev tarafından kontrol edilen 14 bölgesinde askeri yönetimlerin oluşturulmasını öngören kararnameyi imzaladı. Kararnameye göre, söz konusu askeri yönetimler Bahmut, Kramatorsk, Kurahovo, Liman, Nikolayev, Svyatogorsk, Siversk, Soldersk ve Çasovyar kentlerinin yanı sıra Bolşaya Novoselkovka ve Çerkaskoye yerleşimleri ile Şahovo, Komar ve Zvanovka köylerinde oluşturulacak. Öte yandan Türkiye'nin Rusya'nın Ukrayna'dan tahıl çalan gemisine el koymasının yankıları devam ederken, Türkiye'den Rusya'ya geldi. Cumhurbaşkanlığı Danışmanı İlnur Çevik, Rusya, Türk boğazlarını kendilerine kapattığımızın farkında. Rus donanması ne içeri girebilir ne dışarı çıkabilir. Dolayısıyla Batı İttifakı adına biz üzerimize düşeni yaptık. Biz Ruslarla iletişim kanallarımızı da açık tutmak istiyoruz. Biz Ruslarla komşuyuz. Süregiden bir ilişkimiz var. Bütün köprüleri yakmak istemiyoruz. O nedenle de dengeli bir tutum izliyoruz. Rusya, oyunun kurallarını çok iyi biliyor. Eğer kendilerine ait olmayan bir şeyi dışarı kaçırmaya çalışıyorlarsa, gayet iyi biliyorlar ki buna el konulacaktır dedi. Rusya'nın Türk Cumhuriyetlerine tehditleri sonrası Özbekistan'da olayların patlak vermesi olayların arkasında Rusların olduğu izlenimi verirken, Rus medyası olayların arkasında Rusya'nın olduğunu deşifre etti. Azerbaycan medyasında yer alan haberde, Rus medyasının Karakalpak Özerk Cumhuriyeti'nden bir haber hazırladığı, yerel halkın dilinden Karakalpak halkını korumak için Putin'e başvurduk iddiasında bulunduğu, Karakalpaklar, Özbekistan'ın en Rusça konuşan halklarından biri olarak kabul edildiği notunu da vurgulamayı unutmadıkları belirtildi. Haberde, yıl başında Özbekistan'da yaşananlar, Kazakistan'daki olayların arka planında ve Putin'in Lukashenko'nun dilinde Özbekistan bir ders almalı uyarısında bulunmasıyla bekleniyordu. Ancak olayların gelişimini Mirziyeyev'in olası risklere karşı önleyici eylemi belirledi. 1993 yılında Karakalpak Özbekistan Cumhuriyeti'nin Özbekistan'a entegrasyonuna ilişkin anlaşma 20 yaşındaydı. Buna göre anlaşma, Karakalpakların egemenliği ve referandum yoluyla ayrılma hakkı saklı tutuluyor, bu haklar Özbekistan Anayasası'nda onaylanıyor.
2013'te anlaşmanın sona ermesinden sonra Kerimov, bağımsızlık konusunda bazı sesleri idari kaynaklarla susturdu. Bu sesler özellikle 2019 yılında Kerimov'un ölümünden sonra tekrar duyulmaya başlandı. 2019, Mirziyeyev'in Ankara ile daha yakın ilişkiler kurmaya başladığı yıl oldu. Özbekistan'a yönelik baskı olanakları arasında, pratik açıdan iki manivela daha uygun görünmektedir. Özbekistan İslam Partisi'ni harekete geçirmek ve Karakalpakların bağımsızlık veya başka bir ülkeyle birleşme hakkını kullanma hakkını gerçekleştirmek. İlk kart, tamamen olmasa da büyük ölçüde etkisiz hale getirilen Kerimov döneminde Mirziyoyev, anayasayı değiştirerek ikinci kartı da ortadan kaldırmak istiyor ve bu adım, Kazakistan'daki olaylardan sonra verilen uyarı ile daha da gerekli hale getirildi. Aynı zamanda Ukrayna'daki savaşla değişen koşullar. Nukus'ta yaşananlar da Şevket Mirziyeyev'in saldırısını engellemeyi amaçlıyordu ve Taşkent'in geri çekilmesi başarılı olduklarını gösteriyor. Bununla birlikte, sürecin hala bekleme aşamasında olması daha olasıdır. Taşkent'teki müdahale riskini ortadan kaldırmak için Rusya bu kartı elinde tutmak için savaşacak denildi. Öte yandan NATO üyesi ülkelerin temsilcileri, İsveç ve Finlandiya'nın ittifaka katılım protokollerini imzaladı. Madrid'de yapılan zirvede iki ülkenin ittifaka davet edilmesi yönünde alınan karar doğrultusunda formaliteleri tamamlamak için NATO üyesi 30 ülkenin temsilcileri, Brüksel'deki karargahta bir araya geldi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, hem iki ülke hem ortak güvenlik için tarihi bir an olduğunu söyledi. Türkiye'nin güvenlik endişelerinin giderilerek, Madrid zirvesinde imzalanan üçlü muhtıra neticesinde ortak bir noktaya varıldığını ifade eden Stoltenberg, halklarımız daha güvenli olacak dedi. Stoltenberg, iki ülkenin en yeni üyeler olmasıyla ilgili onay sürecinin bugün itibarıyla başladığını dile getirerek, NATO'nun kapılarının Avrupa demokrasilerine açık olduğunu vurguladı. Finlandiya Dışişleri Bakanı Pekka Haavisto da, terörizm hepimiz için ciddi bir tehdit, ifadesini kullanarak, ülkesinin NATO'nun güvenliğine katkıda bulunacağına işaret etti.